Videoya hoş geldiniz. Bugün konumuz karadelikler. Kara deliklerin uzay zamandaki gizemleri, kara delikler ne? Kara deliklerle ilgili hangi araştırmalar yapıldı? Kara deliklerin günümüzdeki bilgisine nasıl ulaşıldı? Bunlardan konuşacağız. Kara deliklerin çekim kuvveti o kadar güçlüdür ki ışık bile bu kara deliklerden kaçamaz. Yani anlayacağınız kara delikler siyah oldukları için kara değillerdir. Işığı bile çektikleri için karadırlar. Hatta Hawking'in bir sözü var. Kara delikler sanıldığı kadar kara değil diye. Bu fantastik yaratıklar, kara delikler yani, evrendeki en büyük gizemi, en büyük ilginçliği içlerinde barındırıyorlar. Şimdi kara delik nedir diye bir başlayalım. Kara delikler yıldızların ölmesi sonucunda oluşan olgulardır. Yıldızlar nasıl ölür peki? Yakıtları tükendikçe yıldızlar ölmeye yaklaşırlar. En sonunda da çökerler. Peki bu çökme dediğimiz olay nasıl meydana geliyor? Bu çökme dediğimiz olayın meydana gelişi yıldız çekirdeği içinde gerçekleşen nükleer tepkimelerin dengesinin bozulması sonucunda oluşuyor. Yıldız içinde, çekirdekte yani sürekli bir nükleer tepkime meydana geliyor. Fakat bu tepkimeler artık bittiğinde, yani denge durumu korunmadığında yıldız yavaşça çökerek ölmeye başlıyor. Ve bu ölme süreci standardın aksine çok uzun bir süreç. Yani bir kara deliğin oluşması çok uzun. Bu çökme sonucunda kara deliklerin temeli atılıyor. Bir kara deliğin merkezinde tekillik adını verdiğimiz bir nokta bulunuyor. Bu tekillik nedir peki? Zaten isminden de anlaşılacağı üzere maddenin yoğunluğunun sonsuz hale gelmesi, fizik kurallarının bozulmasıyla oluşuyor. Kara delik türleri. Kara deliğin türleri nedir? Kara deliğin türleri nasıl? Şimdi bunlara birazcık bakalım isterseniz. Kara delikler üç ana türe ayrılıyorlar. Küçük kara delikler, orta boyutlu kara delikler ve süper kütleli kara delikler olmak üzere. Küçük kütleli kara delikler genelde güneşin iki buçuk üç katı civarında oluyorlar. Küçük dediğimiz olay bile bizim sistemimizin ne kadar üstünde. Örneğin bizim güneşimizin iki buçuk katı hatta üç katı büyüklüğünde bir yıldız olsaydı ömrünün sonunda küçük kütleli bir kara deliğe dönüşürdü. Aslında kara deliklerin yoğunluğunu buradan da anlayabilirsiniz. Ne kadar büyük cisimler öldüklerinde ne kadar yoğun ama o kadar da büyük olmayan, çekim gücü çok yüksek olan nesnelere dönüşüyorlar. Orta boy kara delikler birkaç yüz güneş hatta birkaç bin güneş arasında bir kütleye sahipler. Nasıl oluştuğunu e, tam olarak henüz bilim bunları açıklayamıyor bu orta boy kara deliklerin. Fakat e, bir teori var. Kümeleşmiş yıldızlardan oluştuğuna dair. Bunun dışında da orta boy kara deliklerle ilgili çok bir bilgi sahibi değiliz. Süper kütleli kara delikler.
Bu süper kütleli kara delikler gerçekten süperler. Yani isimlerin hakkını veren kara delikler. Süper kütleli kara delikler galaksilerin merkezinde bulunan kara delikler oluyor. Milyonlarca hatta milyarlarca güneşin kütlesini içinde bulunduran kara deliklere süper kütleli kara delikler diyoruz biz. Yine bu tür kara deliklerle ilgili de çok fazla bilinmezlik söz konusu. Hatta biz orta kütleli kara deliklerle ilgili bile bu kadar az bilgiye sahipken süper kütleli kara deliklerle ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Çünkü bu kara deliklerin içinde inanılmaz bir soru işareti taşıyorlar. Bu kara delikleri araştırmak, incelemek yani çok uzun süreçler alan şeyler. Hatta birazdan değineceğiz kara deliklerle ilgili nasıl bilgi sahibi olduğumuza. Bu LIGO deneyine değineceğiz. Şimdi bir kara deliklerin yapısına bakalım. Kara delikler nasıl şeylerden oluşuyor? Nasıl yapılardan oluşuyorlar? Kara deliklerin olay ufku dediğimiz bir kısmı var. Bu olay ufku kara deliğin çevresindeki kritik sınır olarak da tanımlanabilir. Kara deliğin artık olay ufkuna geldiğinizde buradan ne kaçabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız. Artık olay ufku o kadar kritik bir noktadır. Bu kara deliklerin olay ufku ışığın bile kaçamadığı nokta aslında olay ufku dediğimiz yer. Hatta olay ufkunu şöyle açıklayalım. Bir kara delik çizelim buraya. Şu şekilde bir model oluşturarak. Bu aşağıdaki kısmı, yani şu tek nokta koyduğum yer tekillik kısmı oluyor. Kara deliğin tekillik kısmı. Olay ufku dediğimiz yerse kara deliğin çevresindeki bir yer. Artık buraya yaklaştığınızda ne kaçabilirsiniz ne hareket edebilirsiniz. Sadece kara deliğin içine doğru çekilirsiniz. Bu şekilde bir alanı oluyor. E, bu kara deliklerden ne kaçabildiğinizi söylemiştik olay ufkuna geldiğinizde. Yani kara deliklerin olay ufku onların kritik noktalarıdır. Ve bu kritik noktalarda yapabileceğiniz artık hiçbir şey yoktur. Tekillik, aslında tekillik dediğimiz şey olay ufkunu geçtiğinizden sonra kara deliğin en son kısmında yer alan yoğunluğun çok fazla olduğu kısımdır. Bu tekillik denen kısım kara deliğin yoğunluğunu oluşturan aslında bir bakıma yerdir. Zaten kanalımızın ilk videosunda da bahsettiğimiz çekim alanı, kara delikler uzay zaman dokusunu bükerek bir çekim alanı oluşturuyorlar. Bu oluşturdukları çekim alanı zamanda bükülmeye sebep olabiliyor. Hatta akretör diskleri adını verdiğimiz gaz ve tozdan oluşan bir halka oluşturabiliyorlar çevrelerinde bu çekim alanı sayesinde. Kara deliklerin keşfi. Kara delikler nasıl keşfedildi? Buna birazcık değinelim. iki bin on beş yılında LIGO deneyi artık sonuç verdi. Bu LIGO deneyi dediğimiz olay nedir peki? Birazcık ondan bahsedelim. Aslında LIGO deneyi Albert Einstein'ın genel görelilik yasalarını varsayan, temeli alan bir deneydi. Kütle çekim dalgalarını incelediler LIGO deneyinde. Peki kütle çekim dalgaları nedir? Kütle çekim dalgaları büyük kütleli cisimlerin hareketleri sonucunda oluşan dalgalardır. Örneğin nötron yıldızlarının çarpışması, kara deliğin iki kara deliğin birbirine girmesi yani çarpışması, hatta ışık hızında ilerlerler bu dalgalar. Einstein bin dokuz yüz on altı yılında bu dalgaların varlığını öngörüyor ve bundan sonra işte LIGO deneylerine çalışmaya başlanıyor. Tabii çok zaman sonrasında. LIGO iki komponentten oluşuyor. Lazer kaynağı, interferometre. Yerçekimi dalgalarının geçişi sırasında İnterferometrede belirtiler oluyor. Ve bu LIGO deneyi aslında bir virgül üç milyar yıl önce gerçekleşen bir olayı iki bin on beş yılında açığa çıkartmış oluyor. Yani LIGO deneyi sayesinde bir nokta üç milyar yıl önce gerçekleşen iki kara deliğin çarpışmasını daha yeni günümüzde iki bin on beş yılında yıllar süren bir çalışmanın sonucunda almış olduk. O halde bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde yeni bir yıla geçmeniz dileğiyle.